Şimdi burada çok önemli bir açıklama bu bence. Şamil Tayyar'ın bir yetki, devlette bir yetkili dostum. Şimdi bu üst düzey bir yetkili muhtemelen ki ya da birisi zaten söylemiş bunu, Şamil'e anlat bunu buradan böyle hani insanlara tepki gelmeden e, olayı kapatalım.
Tabii.
Ya bak tamam, terör saldırısı neymiş? Terör saldırısı doğruymuş. Bitti. Konu kapandı. Yapan İsrail ve İran'a ne yapar? Ben şimdi mesela karşımda bir P K K'lı var abi. Türk Silahlı Kuvvetleri P K K'lı. Ya bu ben gördüm bunların gözlerine baktım diyecek Türk askeri. Lan bunlar diyecek. Zannedersem Amerika destekli P K K grubu. O yüzden ben bunlara bir kurşun sıkmayayım. Dur şunları, anam bu İranlı'ya benziyor. Ya İran'a destekliyormuş. Ya şu İsrail'liye benziyormuş gibi falan.
Ve burada ve burada abi şöyle bir algı bak Allah aşkına ya biraz Türkçe biliyorsak ya bak İsrail ve İran diyor bak İsrail ya da İran demiyor.
Ayrım yapacak şimdi bak.
Yani diyor ki hem İsrail hem de İran'la iş tutanlar var. Yani ben mesela hem İsrail'den para alıyorum abi hem de İran'dan para alıyorum. Tam aynı anda ben iki ülkede çalışan bir ajanım.
Kuzey Kore ile A B D gibi.
Aynı bak aynı anda iki ülkede çalışan bir ajanım.
Şimdi P K K drone saldırı, saldırısı yapacak. Drone saldırısını yaparken kafasına göre İran ekibi ayrı drone saldırıyor. Şey şey. Ya bir bırakın ya. Yani Kandil'de oturuyor böyle. Aa bir dakika lan İran ekibini engelleyemedik tüh ya falan filan.
Tabii tabii.
Abi aklımızla dalga geçiyor.
Ya bir de burada en büyük dalga şey bak sen Allah'tan insafa gelip diyorsun ki lan diyorsun İsrail kanadı İran'dan <laughs> gelen ekip falan. Bu adam hem İsrail ve hem İran'dan destek aldıklarını söylüyor yani. Aynı anda iki ülkeye nasıl çalışabilirsin lan?